Perianal fistüllerin oluşması için genellikle anal bölgede bulunan, anal bölgenin kayganlığını sağlayan anal kript ya da anal bezlerin iltihaplanması gerekir. Bunların tıkanması, buraya enfeksiyonların eklenmesi sonucunda bu bölgede oluşan enfeksiyonlar cilde açılırlar ve böylece bağırsak ile anüs cildi arasında bir bağlantı meydana gelir. Genellikle hastaların çok büyük bir kısmında, kabaca %50 ile 70'inde perianal fistüller bu şekilde oluşurlar. Ama bazı hastalıklara bağlı olarak da perianal fistüller oluşabilirler ki bunlar arasında en sık sayabileceğimiz olanlar inflamatuar bağırsak hastalıkları, Crohn, bazen malign hastalıklara bağlı olarak sifiliz gibi ya da tüberküloz gibi, aktinomiçez gibi nadir görülen hastalıklara bağlı olarak da perianal fistüller oluşabilirler. Eğer perianal bölgede gelişen fistüller atipik yerleşimli ise, çok anal bölgede bulunan fistüller çok sayıda ise o zaman bu nadir görülen hastalıkları akla getirmekte fayda vardır. Gene sık tekrarlayan fistüllerde bu hastalıkların akla gelmesi mutlaka gerekir.